Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oyunumuza devam ediyoruz. Bu bu bugünkünün son bölümü olacak. üçte dört video artık şey oluyor. Devam et diyelim. Duygulandım ya. Bizim bu adam ismin neyse işte. Bu, bu en son teslimat almıştı da ben önceki kara hikayesini merak ediyorum şimdi. Paketi bırak diyor. Paketi bırakalım. Üst katı uyandır. Bakışlarımıza baksana. Bakışlarda şey yok hani. Ruh yok. Ruhsuz bakıyor. Çünkü daha kendi bilincinde değil. Sanat eseri var burada. Aa, kapı açılmış. Kapı nasıl açıldı bu arada lan? Allah Allah. Lan kapı mı kırıldı? Kapı nerede? Tövbe tövbe. Gizli üs mü lan burası? Kapı, kapı yok oldu. Bu arada bak burada kimse yok he. Kitaplar var. Aslan postu var burada. Amına koyayım. Bak kendi aklından çalıyor. Başka etrafta ne var? Kocaman bir zürafa şeyi var. Bu zenginler de niye postmos bir şey oluyor ki? Dünya. Bizim karakter inceliyor bu dünyayı. Zaten biliyordur. İç, içine bunu şey yapmışlardır. Zürafaya bakmıştık. Gümüş için üç hamlede şamlat. Yani kafasında şey yapıyor. Öyle bir yapay zeka ki hani akıllı yani. Şu anki günümüz yapay zekalardan daha bundan gelişmiş. Ha kapı kendisi açılmış. Ben diyorum kapıya ne oldu? Yok yok, yok mu oldu diyorum. Bu arada sofrayı hazırladık da kime hazırladık?
Şu an nereye götürüyoruz ki? Yemek masasına götür. Kapı oto- otomatik açılıyor bu, bu arada. Şimdiden buraya bırakalım. Başka bakacak bir şey yok galiba, bakalım. Yani etrafı inceleyelim. Kaçırdığımız bir şeyler olmasın. Hani iyi son yapalım. Hani sonda kimsenin üzülmediği bir son. Burada hayatta titan bulundu. Titan'da hayat bulundu diyor. D dört Today. NATO güvenliği bir şeyler bir şeyler. Sıfır yayınına düşmüşler. Titan bulundu. Uzay yaşam formuna ilişkin. Yani kısacası androidler her her yerde oluyor artık. Ama bir insan için aslında uzay şeyi tehlikeli ama ben yapay zekalar da şey yapıyorum düşündüğüm için yani biraz iyi niyetli bir adamım. Yapay zekalar bu sefer yazık ama bir insan mı ya yapay zeka mı diye sorsalar yani ikisine de bir şey olmasın derim ama illa birisi olursa ins insana bir şey olmasın. Sonuçta bir can, bir hayat. En azından bu ya bunlar bunların şey yok hani bunlarda cennet cehennem yok amına koyayım.
Ah.
Good morning, Carl.
Good morning.
It's ten A M The weather is partly cloudy, fifty-four degrees, eighty percent humidity with a strong possibility of afternoon showers.
Oh. It sounds like a good day to spend in bed.
İşe göre yattı geçirmek için güzel bir gün. <laughs> Okula ya
I did go to pick up the paint that you ordered.
Oh, yes, I've forgotten. That is the difference between you and me, right, Marcus?
aramızdaki fark da bu Marcus diyor.
You never forget anything.
Sen hiçbir şey unutmuyorsun.
Show me your arm, please, Carl.
No.
Carl.
Tar.
Thank you.
Hmm. I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth.
Alışmama rağmen dişimi sıkmaya başladım bile.
Humans are such a fragile machine. They break down so quickly.
Çabucak bozuluyorlar.
All this effort to keep them going.
Bunca çaba ayakta durabilsinler diye.
Hmm.
Tebessüm oldu yüzüm.
What happened to your clothes?
Oh, it's nothing.
Bunun da bir şey değil.
Just some demonstrators in the street, Carl.
What a bunch of idiots.
Aptal herifler.
They think they can stop progress by roughing up a few androids?
Üç beş androide saldırıp direkt önüne geçebileceklerini mi sanıyorlar?
I hope they didn't harm you.
Sana za- zarar vermemişlerdir.
Oh, no. They just pushed me around, Carl. I'm fine.
Ben iyiyim. I am fine.
Okay. I'll take you to the bathroom now.
Oh.
Q yerine E'ye basıyorum yanlışlıkla. Hop. Hı, tabii güzel. Adamı düşürmedik. Yoksa çok sıkı sıkıntı olurdu. Zaten geri baştan da başlayamıyoruz. Güzel. Güzel. İyi, iyi, iyidir şu an. Adamı hayatta tutalım. Adam çünkü masum. Ve iyi biri.
Anything special on the agenda today?
Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art.
Efendim biraz drift atalım mı?
The gallery director left four messages asking to confirm your attendance.
Biraz şöyle kaydırak.
I haven't decided yet. We'll see about that later.
Okay.
What else?
Ama buradan mı gidiyoruz?
Just your usual fan mail. I've already answered.
Hmm. Any news from Rio?
Ay be.
No, Carl. I can call him if you like.
No.
İşte sen arayabilirim.
No, don't bother.
Hiç zahmet etme. Bunun bir oğlu var galiba. Yardım et. Ben bilmeyenler için ben de bir, bir sene bir sene boyunca beş farklı yerde huzur evinde çalıştım.
Starving.
Well, your breakfast is ready. Bacon and eggs, just the way you like them.
Huzur evleri iyi bir yer değil.
Thank you, Marcus.
You're welcome.
Efendim şöyle gelin. Sakın bir yakınlarınızı oraya sakın bırakmayın. Sizi bulurum. Sakın bırakmayın. Sakın. Huzur evleri cehennem gibi bir yer. İnsan içinde olunca olunca oradaki olayları görüyor. Maalesef.
Television.
Mesela ardından kuzey bunda gerginlik sü sürüyor. Bir savaş mı oluyor?
Why don't you find something to do while I finish my breakfast?
Hmm.
Sure.
Hmm?
Okay, Carl.
Ne giden kar yerinde kahvaltı servis edildi. Yapacak bir şey bu. Tamam. Adam haber izliyor. Hadi bakalım. Biz bu kısımlar arasında baktık, bak burada kitaplar var. Piyano var. Satranç var. Hatta bizim karakter diyordu şahmatla alakalı bir şey. Bence satranca bakalım.
Television off.
Televizyon kapan.
Mankind is so depressing.
İnsanoğlu içimi karartıyor.
Nothing but greed, stupidity, and violence.
Tek bildiği açgözlülük. Aptallık ve şiddet.
Five thousand years of civilization just to get to where we are.
Maalesef. Neden nokta. Maalesef. Satranç oynayalım. Nasıl bir şey yapalım? Oturalım hadi. Ve mat.
Fancy game of chess.
Sure, yeah.
Tabii olur.
Speed chess.
Speech as it is.
Bu arada hiçbir şeye basamadım. Kazanak hadi.
That's what I call a thorough beating. It's not easy for an old man to compete with a machine.
Şey, şey özür dile.
My apologies, Carl. I, I thought I should...
Don't apologize, you did the right thing.
Doğru olanı yaptın.
I prefer humiliation to pity.
Rezil olmaya acımaya yeğlerim. Keşke böyle hızlı
One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself and make your choices.
yani kendini bir korumak için yapmak zorundasın.
Decide who you are and want to become.
Bak istediğinde karar vermelisin.
This world doesn't like those who are different, Marcus.
Onların hiç ka ka karışamam.
Don't let anyone tell you who you should be.
Kimsenin sana kim olduğunu söylemesi izin verme.
Let's go to the studio.
Adam üzdük ya. Ama bu sefer de bilerekten kaybetsem de yapmacık olurdu be ya. Hani dürüst olmak istedim. Adam zaten yaşlanmış. Belki son satrancı. A, a, kö, kö, kötü bir şey olmasın Allah korusun. Bu oyun da tövbe tövbe.
Let's see where we left off. Remove the sheet.
Örtüyü kaldır. Tamam, nasıl kaldıracağım? Ha, böyle giderek. Stüdyo, tamam, stüdyo bir temizleyelim. Şu an görevimiz temizlemek. Belki bir şeyler buluruz. Başka bir şey var mı? Başka temizlenecek bir şey yok galiba. Olsa görev tamamlandı falan bir şey derdi yukarıda da. Adam yukarıda temiz şeyini yapıyor. Yani ressamlığını konuşturuyor. He, he, heykeller güzel ha. Temizle. Sadece sadece yukarı koyuyoruz ya, bu temizleme mi oluyor bunun? Aa, aşağı iniyor. Bizimki bu resme bakıyor.
So, what's your verdict, Marcus?
Ee, ne diyorsun Marcus? Beğenelim.
Yes, there is something about it.
Hmm.
Something I can't quite define.
Koyamadığım bir şey.
I guess I like it.
S- sanırım hoşuma gitti.
The truth is, I have nothing left to say anymore.
Bak, yapay zekanın hoşuna giden bir şey.
Each day that goes by brings me closer to the end.
Hiçbir ihtiyacım.
I'm just an old man clinging to his brushes.
Carl.
But enough about me. Let's see if you have any talent.
Aa, bize bize soruyor.
Give it a try. Try painting something.
Bir şeyler çiz.
Paint? What would I...
Resim ama ne çizeceği ne
Painting what?
Anything you want.
istersen.
Give it a try.
Yapay zekaya sormak istediğim şeyler. Hadi alalım bakalım, hadi bakayım. Kar. Resim yapacak bir konu bul. Hmm. İkili boya. E, aynısını boya. Masayı boya. Ay, aynısını boyasak taklitçi olur da başka bir şey yok ki. Bir heykel var, bir masayı var. Aslında bunları boyarken bile şey yapmış oluyoruz da.
Şimdi bak heykel Karl'ın tablosunu boyasam hani kendi çizilmiş bir şey olmaz. Adam bize bizim çizilmiş bir şey istiyor. Onun için heykel basit olur. Bildiğin şu masayı şey yapalım. İki tane çizik attı. Bu üçüncüsü, hadi bakalım. Tam aynısını çizdik he.
That is a perfect copy
Gerçeğin mükemmel bir kopyası.
of reality. The painting is not about replicating the world.
Ama resim yapmak dünya taklit etmek değil.
It's about interpreting, improving on it, showing something you see.
Tercüme etmek, yorum yapmak. Kendi gördüğünü gö- göstermektir.
Carl, I don't think I can do that. It's not in my program. I...
Go on, go, try it. Grab that canvas.
Hadi dur bakalım. Bak işte yapay zeka. Yani mesela kendi programının dışına çıkabilir. Niye? Çünkü gördükleriyle, öğrendikleriyle yapay zeka öğrenebilen bir şey.
Do something for me. Close your eyes. Close your eyes.
Öğreniyor. Öğrendikçe yeni şeyler de yapabiliyor.
Trust me.
Gözümüzü kapatıyorum.
Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen.
Bir şeyi.
Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas.
Bak sarı yanıyor. Kimlik. Kimlik. Androidler. Tarihte bir yapay zekanın çizdiği ilk, ilk resim. Bu bizim geleceğimiz işte. Vay.
Oh my God.
Aman tanrım. Serseri oğlu mu geldi? O, çünkü öyle bir tipi var. Baksana şapka falan.
Hey, Dad.
Leo,
Yo.
I didn't hear you come in.
No, I was in the neighborhood. <laughs> I thought I'd stop by.
Civardaydım. Bir uğrayayım dedim.
It's been a while, right?
You all right?
Sen iyi misin?
You don't look so good.
Oh, yeah, yeah, I'm fine.
Evet, evet, evet iyiyim diyor.
<laughs> Hey, listen, uh, I need some cash, Dad.
Again? What happened to the money I just gave you?
Uh, well, <laughs> it just goes, you know? <laughs>
Yeah. Yeah, you're on it again, aren't you?
No. No, no, I swear it's not that.
No, don't lie to me, Leo.
What difference does it make? I just need some cash, that's all.
Sorry. The answer's no.
What? Why?
You know why.
Onun sağlığı için diyor, o da ona öfkeleniyor.
Yeah, yeah, I do know why. <laughs> You'd rather, you'd rather take care of your uh, plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's, what's he got that I don't? Smarter? More obedient? Not like me, right? But you know what? This thing is not your son.
Bir şey yapma, bir şey yapma, bir şey yapma, bir şey yapma, dokunma, dokunma, bize dokunma.
It's a fucking machine!
Leo, that's enough! Enough.
You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone. You never loved me, Dad. You never loved me.
Git. Tamam, ortadan git, sakince git. Siktir git. Tamam. Tamam, bir sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bitti mi? Güzel. Kimse zarar görmedi. Çok güzel. yüzde elli dokuzunu bitirmişiz. Dünya istatistiğine bakalım. yüzde elli altı, yüzde kırk yedi, yüzde altmış sekiz. Bak burada, burada bir şey daha basmamışız. Oku. Hayatını oku. Bakmadığımız bir şey daha var. Büyük ihtimalle o televizyon muydu? Onu öyle bir şey var mıydı? Bak kimsenin yapmadığını yapmışız. Satranç oynamışız. yüzde yirmi yedi diyor. Kazan, kaybet, berabere. Bak. Sadece bu kısımların yüzdeliği düşükse herkesin yaptığı bu iki şey. Herkes burada yapmış, biz farklı bir şey yapmışız. Kazan kaybet. Kazan yüzde yedi, kaybet yüzde yedi, beraber de yüzde on iki olmuş. Biz götür gördüm bir şey çiz. Tamam, karnı top olsun. Kopyala. Heykeli kopyalamışlar. Ben bir değişiklik olsun dedim. Ma- masayı kopyaladım. Zaten karnı tablosu zaten olmazdı. Niye? Çünkü adam bir özgün bir şey, yani farklı bir şey yap diyordu. Android'de insanlık, müzik, kimlik. Android'ler yüzde dokuz. Kimlik bak, kimlik yüzde kırk sekiz. Buradan da şüphe. İnsanlar hep şüpheye basmış, musluk tutsak. En düşüğünü Android'ler biz basmışız bu arada. Şerefsizliği güzel. Niye güzel? Çünkü sıkıntı, şu an kimse ölmedi, kimse zarar görmedi, sıkıntı yok ama şimdi çok geç oldu saat. Amına kim var, ben buna sabah kadar devam ederim de yanlış şey gideceğim ama. İnşallah sabahçı değilimdir var ya. Çok geç oldu çünkü saat. Çünkü neyse arkadaşlar.
Kaydır, yakınlaştır. Çıkarsam o, o oyun sıfırlanmıyor değil mi?